Şimdi arkadaşlar bugün sizlere Garten of Banban'da bu modunuz varsa, bu modunuz filan varsa işte bu mod filan işte falan filan işte arkadaşlar, bu modunuz varsa ve siz bütün parçalarla birleştirip öyle şey yapmaktan sıkıldıysanız, yani direkt bazı şeylerle direkt böyle bütün halde bütün parçalar bütün halde çıkan olarak var ya arkadaşlar. Eğer bunu yapmak istiyorsanız yaptığım tarifi göre önce bir karakter seçin. Ve bu karakteri normal yaptığınız gibi seçin arkadaşlar. Ben şimdi seçiyorum mesela. Seçtim. Nabnab Nabnab'ı seçtim arkadaşlar. Bunu böyle, pardon arkadaşlar, yapamadım. Bunu böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ya bunu normal şimdi arkadaşlar biz bunu bir normal düzeltiyoruz. Şöyle de bacaklarını hemen yapayım. Oldu. Şuradan da hemen bacaklar nerede? Ha, buradaymış. Şöyle arkadaşlar hemen parçalarımızı birleştiriyor, birleştiriyoruz. Hemen. Allah, yanlış yaptık. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir düzelteyim ben. Şöyle. Nerede o benim şey? Ha, buradaymış. Bunu hemen böyle seçiyoruz. Şu kolu, benim kol tam olmadı da. Yani kimin kolu, o yüzden tekrar yapıyoruz. Dur, şu kesin olmamıştı. Şunu bir tekrar düzelteyim ben. Bakın arkadaşlar. Oldu mu? Oldu. E şimdi siz bunu nasıl bunu nasıl bütün hali çevireceksin diyeceksiniz. Yöntemimiz çok basit. Önce hani böyle şey varma şekli var ya bu. Bir dakika. Bu hani bu. Bunu böyle alıyoruz ve buradan disable correction diye bir şey var ya, bunu böyle yapıyoruz. Sonra tekrar bunu alıp tekrar bunu alıp e bu normal rengine dönmek istiyor derseniz arkadaşlar şöyle yapın. Bunu böyle tekrar hemen normal rengine düzelecektir. Ve işte karşınızda e şöyle gözükmeyecekse bunu da böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet de güzel oldu. E şimdi diyebilirsiniz, e bunu her insana vurmayacaksa bunu nasıl yapacaksınız diyebilirsin. Onda yani bir kendini çözün yani. Şaka şaka. Bunu da tabii ki yapacağız. Kafasını zaten ağız olduğu için kafasında kafasını bir şey yapacağız.
Normal bunları böyle düzeltiyoruz. Arkadaşlar. Öbürü nerede? Şu. Bunu da böyle yaptık mı? Gördüğünüz üzere oldu mu? Oldu. Evet arkadaşlar. Böyle videolarımın daha fazlası için kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Yavaşlar. Ama arkadaşlar illa Nabnab olacak diye bir şey yok. Ben zaten dediğim üzere duydunuz ki istediğiniz bir karakteri seçin dedim. Ben bunu seçtim. Yani arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Biraz fazla mı abarttım? Neyse arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Ben yapamamışım valla ama yine de sizin için yapacağım. Bye bye.